Yine nereye geldik biz? Bu arada bir şey diyeceğim. Bu neyin kafası? Anam üstüme geliyor bu. Anam. Heh. Kaçıyorum arkadaşlar. Heh. Geçtim. Şöyle ee, hop. Sana da hop. Geçtim. Hop. Taktik bu tap. Taktik. Taktik gibi taktik. Hop. Bu ne la? La bu ne? Oğlum bu ne? Nereye çıktık ben? E, buradan çıkış yok. E, o zaman buradan şöyle şöyle şöyle. Allah geliyorlar üstüme. Üstüme geliyorlar. Kaçın arkadaşlar. Arkadaşlar şu an çok zorlanıyorum. İkinci etaba geçtik. Geçiyorum şu an ikinci etaba. İkinci etap zor gibi. Şöyle kapıyı açtım. Şuradan gidiyorum. Şurada bir kafa var. Buradan geliyorum. Böyle gidiyorum. Ee, burada yine aynı yere çıktım. Ee, nereden gideceğim abi? Abi nereden gideceğim abi? Abi burada bu neyin kafası ya? Neyin kafası bu? Neyin kafası bu? Neyin kafası bu? Bu nasıl bir kafaymış? Şuradan geçemiyorum. Ne oluyor la dışarıda? Koş la koş. Ayağım. Şöyle bir kafa var. Manyak bir kafa bu. Aa, geçti. Aha checkpoint. Ayağım. Çok güzel geçti bu anam. Bu neydi şimdi? Heh. Anam. Anam. Ya burası çok zormuş arkadaşlar ya. Hoppa. Hoppa. Allah. Ya bu da varmış ya. Hop. Anam. Çok zor ya. Çok zor ya. Hoppa.
Hoppa. Hoppa. Heh. Hoppa. Heh. Ne oluyor la? La ne oluyor? La burada kaldım. Ali Kazım Usta. Kazım Usta. Kazım Usta'yı bilen var mı? Varsa yorumlar kısmına yazsın. Ben şu an burayı iki dakikadır bitiremedim. Şöyle Allah burada da vardı. Buradan nereye? Burada da bir tane neyin kafası var. Burada da galiba bir tane neyin kafası var. Burada neyin kafası var yine. Burada hiçbir şeyin kafası yok. <laughs> Anam. Ölüyordum da. Mao. Nereden geçeceğim? Anam bunlar bizi her yerde bekliyor ya. Biz nasıl geçeceğiz abi burayı? Heh, geçtim. Üçüncü etaba geçiyoruz arkadaşlar. Hadi başlayalım. Başlıyoruz. Aha, üçüncü etap arkadaşlar. Şöyle üçüncü etapımıza geldik. doksan coin diyor. Şöyle Allah. Anam git başımdan, başımdan git. Git başımdan, başımdan git. Arkadaşlar bu başımdan gitmiyor. İki tane olmuşlar. Tepe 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 üstü geliyorlar. Şimdi kızı kurtarmaya çalıştım. Kızı kurtaracağım diye ben öldüm. Arkadaşlar o zaman biz boss'a gidelim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, boss'a geldik. Boss Sans arkadaşlar. Siz Sans'ı bilen var mı arkadaşlar? Sans'ı bilen yorumlara yazsın. Sans'ı bilenler. Şimdi bu Sans'ın arkadaşı Buz Adam. Ee, bunu öldürüyoruz şimdi. Sans yok şu an. Bu öldükten sonra gelebilir ama. Çünkü her boss farklı. Ama çok büyük bu arada. Öldüreceğiz şimdi onu. Tamam, öldü. O öldü de ben de öleceğim şimdi. Anam ben de öleceğim. Beni asıldım ya bildiğin. Bu ne lan? Lan bu ne? Oğlum böyle bir şey var mıydı Sans'da? Galiba var. Ama ben bilmiyorum. Ne kadar değişik lan bu.
Hı. Allah gözünden bir şey atıyor. Şuradan çıkanlara atıyor galiba onu. Şöyle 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 ateş edin füzeyle. Füzeyle ateş edin ki ölsün. Ölsün ölsün, ateş edin ölsün. Arkadaşlar ateş ediyorlar şu an. Ölmesi için. Ölecek bu bence. Şimdi Allah. Gidiyor bu. Nerede? Nereye gitti? Hem burada. Oradan oraya nasıl ışınlandı? Vurun arkadaşlar. Füzeyle vuruyoruz arkadaşlar. Şu an çok ölecek gibiyiz. E ben çıkmak istiyorum. Reset atayım bari. Heh. Ölenler böyle şeyle ölüyorlar galiba. Ben şöyle bir yer görmüştüm arkadaşlar. Etap bire giriyoruz. Şöyle bir yer var. Burayı ben hiç görmemiştim. Burası ne acaba? Hmm. Burası ne arkadaşım? Burası ne oğlum? Oğlum burası neresi? Ben burayı hiç görmedim. Burası neresi abi? Burada bütün kafalar var sanırım. Burada galiba bütün kafalar burada var. Ee, ne anladım ben bu işten? Arkadaşlar videomuz buraya kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.